Şey çok düştü. Da- daraldı. Yetenek havuzu çok daraldı. Kim abi City'de Haaland dışı ne var? Ulan tamam Turan o iki tane Osimhen'le kazanamaz diyor.
Haaland dışı ne var?
Haaland dışı kim var City'de? City çok iyi ya.
Abi Cherki var. Çok formda şu an.
Vay.
E, kalede Donnarumma var. İyi kalecidir.
Peki.
Haaland.
Tamam. Kaleci övüyorsun mesela. Utanıyorum ya. Üzülüyorum mesela. Şurada şu muhabbetin yapılmasına falan üzülüyorum. Kaleci övülüyor. Suratım falan kızarıyor.
Uğurcan ne kadar yok?
Uğurcan bir buçuk ay yok.
Bence de aynen. Az bir şey.
He, bir buçuk ay yok. Mesela Günay'la çıkacağım.
Ha, değil mi? Doğru. Mesela o üzebilir Galatasaraylıları. Averaj açısından.
Abi işte siz, siz hep, siz hep üzülüyorsunuz. Siz hep üzülmeye konsantre olmuşsunuz. Hiç macera kalmamış gönlünüzde, kalbinizde.
Size bir tahmin sorusu.
Ben mesela macera...
Size Shomurodov'dan
Ben bugün mesela evde düştüm.
gerçekten mi?
Evet. Evde buzdolabının kapağını açarken doğru hesaplayamamışım
Bilekler ne durumda?
Geçmiş olsun abi.
kapağı. Ee, kapağı açarken birazcık kalçamı daha dışarı açmam gerekti. Tam kapağı açamadım. Tam vücudum kapıyla bir e, yani kapı ve vücudum tam o korelasyonu sağlayamadım. Biraz daha vücudumu geriye çekeyim, ayakları biraz daha bir şey yapayım derken yapıştım yere.
Geçmiş olsun.
Abi geçmiş olsun, doğru mu anladım?
Ama bak beni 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 kim yendi biliyor musun?
Buzdolabı kapağı açarken mi?
Beni cansız, beni cansız, iki kapağı olan, içinde sebzelerin, meyvelerin, etlerin koruma amacıyla evimizin bir köşesinde duran, dilsiz, sessiz bir makine yendi beni.
Buzdolabı. Evet. Geçmiş olsun abi.
Ben bir makineye yenildim bugün. Adam beni yere alaşağı etti. Şimdi e buzdolabı desin ki ya bu koca insan ya biz bunu yenemeyiz. Bizim kapaklarımızı koparır. Terki var. Yenemeyiz bunu. Öyle değil. Hayat öyle bir şey
Tam şu an fotoğraf geldi.
Buzdolabında buzdolabında etme inşallah nasip olur.
değil.
Nerede fotoğraf?
WhatsApp bakın çabuk.
<laughs> Fotoğraf gerçek mi?